Zebra. Koşun koşun çocuklar çekiyor. Herkes yerine geçsin. Za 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 Z E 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 B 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 R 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 A A A A Zebra.
Zebra Afrika kıtasında yaşayan güzel bir hayvandır. Siyah ve beyaz çizgileri ile tanınırlar. Zebralar, yakındaki diğer hayvanlara katılarak gruplar halinde hareket eder. Zebralar aynı zamanda hızlı yaratıklardır ve eğlenceli oyunlar oynamayı severler. Çok renkli görünürler ve renkleri onları korur. Çocuklar, zebralarla ilgili kitaplar okuyarak ve onların dünyasını öğrenerek harika dünyaları hakkında daha fazla şey öğrenebilirler.